Herkese selamünaleyküm dostlar. Bu videomuzda proların kullandığı taktikleri göstereceğim sizlere. Ama geçmeden önce lütfen kanala abone olup ve videoya like atmayı unutma. Ve arkadaşlar 1K olmuşuz. Herkese tek tek teşekkür ederim. Sizin sayenizde ilk hedefimi gerçekleştirdim. İnşallah ikinci hedefimi de gerçekleştiririm. O da ikinci hedefim 5000 abone. Ben fazla uzatmadan videoya geçelim. Şimdi ilk taktiğimiz atla tırman kapalı olmasıdır. Şimdi buna ne alaka falan diyeceksiniz ama bu çok işe yarıyor yakın temasta. Mesela duvar arkasında adam var diyelim. Siz zıplayıp vuracaksınız ama zıplayamıyorsunuz. Çünkü duvarın arkasına tırmanıyor. O tırmanınca zaten düşman direkt vuracak. Siz de tırmandığı için bir şey yapamayacaksınız. O yüzden ölme ihtimaliniz çok yüksek. Ama bunu açarsanız çok işe yarayacak. Özellikle yakın temasta ya da böyle yerlerde. Mesela merdiven de diyelim. Zıplayacaksınız. Merdiven de zıplamıyor maalesef. Tırmanıyor merdivene. Böyle bir mallık var maalesef. Yani şu an aşağıdaki gördüğünüz şey tırmanma, üstteki gördüğünüz şey zıplama. Bak şu an zıplıyorum ben, diğer tarafa geçmiyor. Ama alttakine basarsam diğer tarafa geçiyor. İşte bu yakın temasta çok işe yarıyor. Mesela önceden bu hatayı yaptığım için çok öldüm. Bu merdivenler de olsun. En çok merdivenlerde yapıyorum bu hatayı. Orada ölüyordum ama bunu ayırdığımda artık adamlara kolaylıkça alabiliyorum. Ya şu anda göreceğiniz ekrandaki adam gibi. Aslında adam burada zıplayacaktı, bakın ne oldu? Tırmandı. Umarım bunu gördükten sonra beni daha iyi anlarsınız. Şimdi ikinci taktiğimiz birinci şahısla üçüncü şahıs olayı. Mesela üçüncü şahısla birinci şahsı alabiliyoruz. Görüyorsunuz şu an. Mesela bir böyle alabiliyoruz, bir de üçüncü şahıs. Mesela bu birinci şahıs ne işe yarıyor? Yakın temas için. Mesela yakın temasta mermiler adama gitsin diye. Ama bu birinci şahıs nişancı bakış açısı 103'e alınca bakın neler değişiyor. Mesela şu an soldaki araça bakın. Üçüncü şahısta gözükmüyor ama birinci şahısta gözüküyor. Ve sağdaki motora bakın. Üçüncü şahısta gözükmüyordu ama birinci şahısta gözüküyor. Yani birinci şahısta fazla açı var demek oluyor bu. Ama tabi ayarlardan bakış açısı 103 yapmanız lazım en yüksek. Yani şöyle bomboş arazide gezerken mesela şey alabilirsiniz birinci şahsa. Çünkü çok pusan var. O yüzden birinci şahısta fazla açı olduğu için birinci şahsa alın, hep avantajlı olursunuz. Üçüncü taktiğimiz e-sporcunun çoğu yaptığı taktik. Mesela bir yere ayak sesi vermek istemiyorsanız ve ayak izi bırakmak istemiyorsanız elinize tava alıp ve yavaş yavaş yürüyün. Ne ses ne de şey çıkar, iz çıkar. Hani şey yatma gibi ses çıkar da ama bu çok yakından öyle ses çıkar. Adamın sanki yani duyma ihtimali %1 gibi bir şey. Ama hızlı koşmaya dikkat edin. Hızlı koşarsınız ses çıkar tabi.
Yani şu an duyduğunuz gibi. Şimdi dördüncü taktiğimiz 3 ve 4 parmak oyuncuların çoğu yaptığı büyük hata. Mesela bunlar ikisi üst üste kullanmaları. Çünkü biri ekranı hareket ettiriyor, biri hiç hareket etmiyor ateş ederken. Bu yüzden bunları üst üste koymanın ve hiç avantajı olmuyor zaten. Mesela bir tanesi sağa alın, bir tanesi sola alın. Mesela şu an sağdaki ateş tuşu tekli alın. Mesela tekli silahlar için. Mesela mini M16 gibi silahlar. Çünkü oto gibi sıkıyor. Yani şu an sesini duyduğunuz gibi çok yavaş sıkıyor sol tuşta. Ve sağ tuşta aynı yan biraz fark ediyor ama bunlar ikisini kullanırsan sanki otomatik sıkıyormuş gibi. Ve şu an duyduğunuz gibi. Şimdi 5. taktiğimiz cool'da. Mesela şu yukarıda merdivenlerde bazen hep pusan oluyor. Ve şu an ekranda gördüğünüz gibi yaparak buraya çıkıp adamlara karşılayabilirsiniz ve rahatlıkça alabilirsiniz. Çünkü buraya gelip de pusmayan yoktur yani bu oyunda. Her buraya gelen merdivende pusuyor. Ve şu an 6. taktiğimiz Pochinki'de olacak. Mesela Pochinki'de bu evin üstüne atlayarak burada pusabilirsiniz. Daha doğrusu düşmanları bekleyebilirsiniz. Çünkü bu oyunda en önemli olan şey sabır zaten. Sabırlı oynarsınız, düşmanlarınızı rahatlıkça alabilirsiniz. Ve buraya çıkıldığını daha hiç kimse bilmiyor. O yüzden buraya pusabilirsiniz. Mesela karşınızdaki düşman sizi aşağıda olarak de bilebilir. Yani alt katta veya ikinci kat. Şimdi ikinci taktiğimizde ise iki kişi oynuyorsanız yan yana oturmayın arabada. Çünkü düşman size sıkacağı için ya rastgele sıkıyor. Takım arkadaşınız düşebilir arabaya kullan dışında. O yüzden arkaya otursun ve düşmesi ihtimali az olur. Ve arkadaşlar videomuz bu kadar ve böyle videonun devamı gelmesi için lütfen kanala abone olup ve videoya like atmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşürüz.
Watch out!
لا تفنش please. لا لا تفنشون، لا تفنشون، لا تفنشون. واو. <laughs> أنا أقول لك كفو كفو. <laughs>